Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere patlıcan yatağında pirinçli et sote yapacağım. Patlıcanlarımı uzun uzun doğradım. Şu an kızartıyorum. Şimdi arkadaşlar patlıcanları kızarttım. Şu an soğanlarımı soteliyorum. Et sotemi hazırlayacağım. Soğanlarım sotelendi. Biberlerimi soğanlarımla karıştırıyorum. Özleşmesini bekliyorum. Sıra geldi etlerimi koymaya. Etim yarım kilo dana eti arkadaşlar. Şimdi etim de sotelendi. Domateslerimi koyuyorum. Bir süre de domatesleriyle özleşmesini bekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı salça, baharatlarım: bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı tuz. Sıra geldi baharatlarıma. Şimdi nane ve maydanozumu atıyorum. Yarım su bardağı sıcak su. Bir süre kaynamaya bırakıyorum. Son aşamada sarımsaklarımı, üç diş taze sarımsağımı atıyorum. Gördüğünüz gibi et sotemin su kıvamı da şu şekilde.
beş dakika sonra kapatacağım. Şimdi pilavımı yapma işlemine geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldi en güzel yerine. Şimdi tencereme kızarttığım patlıcanlarımı dizdim. Et sotemi içine bırakıyorum. Şöyle güzelce yerleştiriyorum. Ve üzerine yapmış olduğum pirinç pilavımı boşaltıyorum. Şimdi on beş yirmi dakika yüz seksen dereceli fırınımda tekrar bir fırınlama yapacağım. Sonra sunumda görüşeceğiz arkadaşlar. Şu an önce bir kapatayım. Nefis oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Fakat çok zahmetli bir yemek ama değer yani. Bunu kek kalıbında, kelepçeli kek kalıbında da yapabilirsiniz. Daha rahat oluyor aslında, benim olmadığı için yapamadım. Hafta sonunda olduğu için biliyorsunuz çoğu yerler kapalı. Bu şekilde yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, patlıcan yatağında e, pilavlı, pirinç pilavlı et sotem pişti. Hazır. Şimdi şöyle sosunu da atıyorum. Yiyecek olanlara, deneyecek olanlara afiyet olsun. Arkadaşlar, Ramazan'a özel yaptım. Eşime özel yaptım. Afiyetler olsun. Deneyecek olanlara afiyetler olsun.
Teşekkür ederim canım. Eline sağlık.
Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bugün de Ramazan soframız böyle. Şükürler olsun, hamdolsun Allah'ıma, daha ne olsun. Hoşça. Evet arkadaşlar, sıra geldi doku testimizi yapmaya.
Afiyet bal şeker olsun.